Hadi anneciğim başla bakalım. Baba parmak.
Baba parmak, baba parmak neredesin?
Aldım.
I do do, here I am, here I am, I do do.
<laughs> O ağzını yerim arkadaşlar. Bu kız ne öğrenmiş, duydunuz mu? Here I am, here I am, how do you do diyor bir de. Hadi devam edelim.
Tamam.
De. Sor bakalım yine.
Onu hatırlamadım.
Orta parmakta mesela.
Orta parmak.
Neredesin de?
Neredesin?
Aldım.
I am, here I am, I do do.
Yerim o ağzını Allah'ım ya Rabbim. Ben ilk duyunca çok şaşırdım ya arkadaşlar. O yüzden hemen dedim hadi video çekelim bunu, videoda söyle.
Hadi kap.
Şimdi bunu da kaptım. Söyle bakalım. Evet.
Paş parmak.
<laughs> O hangi parmağındı?
<laughs> Çocuk.
Çocuk mu?
<laughs>
<laughs> Serçe parmak.
Dede parmak.
Evet, ondan da aldım. Ne diyeceksin?
Hmm.
Here I am.
Hey I am, I am, I do do.
Ya Allah'ım, yerim ben seni ya. Sen nasıl ezberledin bunu annem? İzleye izleye mi ezberledin? He? Asya.
Evet.
İzleye izleye mi ezberledin annem?
Evet.
Aferin sana kız. Maşallah sana.
<laughs>